Ben hiçbir projenin 3 ayda 5 ayda bitme ihtimalini görmüyorum. Peki o zaman ey Serdar Ali Çelikler, bu hiçbir projenin 3 ayda 5 ayda bitmeyeceğini düşünüyorsan Fenerbahçe'nin gelir arttırıcılığını nereden biliyorsun? Zaten izni var olan Kenan Evren'e residence yaparsın. Öyle Ataşehir taşıyayım falan salonu malonu işine girmezsin. İki, benim de öğrenemediğim, bana da söylenmeyen bir başka proje var. İnşaat dışı. Varmış daha doğrusu. Bir başka proje varmış. Onun uygulanacağını duyuyorum. Oradan bir gelir elde edileceğini duyuyorum. Yüksek sponsorluklar var. Stat sponsorluğu var. Bugün işte biz herhalde 4-5 ay önce söyledik mi BYD'yi?
Evet.
Bugün artık BYD'yi herkes söylüyor. Fenerbahçe'nin BYD'yi alması halinde BYD işte şey, yani onu özellikle konuşalım. O çünkü önemli bir şey. Onun dışında forma sponsorluğundan gelecek bir para var. Migros sponsorluğundan gelecek bir para var. Gene yöneticilerin ellerini pamuk eller cebe yapacağı bir dönem olacak. Fenerbahçe gelecek sene gene bir 150 milyon euroluk bir bütçeyi yönetim kuruluna sunacak. Bu bana da söz edilmeyen, bana da detayı verilmeyen bir projeyle beraber.